Merhaba, Desita Yazılım tarafından hazırlanan bu videoda SolidCAM iki bin on beş ile dört eksen çap üzerinde profil işleme operasyonu nasıl yapılır sorusunun cevabını bulacaksınız. Operasyonumu işler, frezeleme ekle ve normal iki eksende kullandığım profiling ile gerçekleştireceğim. Profiling seçeneğime tıkladım. Yeni bir operasyon tanımlamak istiyorum. Buradaki önemli nokta geometri tipimi düz değil. Çünkü düz dediğimde iki eksen bir operasyon olacaktır. Bağla ve bunu x ekseni etrafında döndürerek işle demem yeterli olacaktır. Daha sonra işlem yapmak istediğim operasyonu gösteriyorum. Parçamın bir burasından işlem yapmasını istiyorum. Bir de ters tarafında operasyon gerçekleştiriyorum. Takım seçeneğinden takımımı belirtiyorum. Altılık bir takımla işleyebilirim. Burada işleme yaptığım aralık da önemli. Buradaki aralığım on milimetre olduğu için altılık bir takım benim için yeterli olacaktır. Bilgi kısmından devir ve ilerlemelerimi belirtiyorum. Seviyelerden işimin üst düzlemi bu yüzey, profil derinliğim altta bulunan yüzey olarak tanımlıyorum. iki milimetrelik bir işlem payım mevcut. Teknoloji kısmından takımımın yönünü belirliyorum. Şu anda iki yönde içeride olduğu için doğru yönleri işlediğini bana gösteriyor. İleri geri yöntemiyle işlemesini istiyorum. Kaba olarak onda beş onda beş adımlarla işlesin ve duvar offset'i vermek istemiyorum. İstersem yaklaşma ve geri çekilme değerlerini belirleyebilirim. Kaydet hesapla, simülasyon, katı simülasyon dediğimde takımım benim belirttiğim şekilde Çizgimi takip ediyor. SolidCAM iki bin on beş ile dört eksen çap üzerinde profil açma işlemi nasıl yapılır videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.